Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. أسحر هذا، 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 ولا يفلح الصاهرون، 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 ولا يفلح الصاهرون. Kimsin sen, ne istiyorsun bakalım? Hadi kadının ağzına gel konuş hadi bakalım.
Cemile gönderdi ya.
Kimsin sen? Söyle, ismini söyle. Kimsin sen? Hadi. Kimsin sen? Neyle girdin bu bedene? Söyle bakalım. Sesli söyle.
Hristiyan.
Sesli söyle.
Hristiyan.
Pis Hristiyan, seninle işim yok benim zaten. Kaç kişi var bu bedende? Kaç kişi var? Sesli söyle.
Dolu.
Dolusu yok. Sen bana sayı söylüyorsun. Kaç kişi var?
Bilmiyor.
Sayı söylüyorsun. Kaç kişisiniz o bedende? Oğlum birazdan yanacağınız hepiniz. Hadi. Kaç kişi var bu bedende? Hadi.
Ölsek de söylemeyiz.
Bu bedende kaç kişi var? Bu bedende kaç kişi var? Bu bedende kaç kişi var?
Dolu.
Kaç kişi var? Kaç kişisiniz? Hadi. Kaç kişisiniz? Bana doğru söyle.
İzin vermiyor. İzin vermiyor.
Bana doğruyu söylüyorsun. Bu bedende kaç kişisiniz?
İzin vermiyor.
Bu bedende kaç kişisiniz? Tek sen mi varsın?
Hayır.
Kim var başka?
Dolu.
Dolu değil. Yaşın kaç?
beş yüz.
Allah senin belanı versin.
Ne istiyorsun bu kadından? Ne istiyorsun?
Canını.
Oğlum sen Allah'tan korkmuyor musun lan? He? Allah'tan korkmuyor musun oğlum sen?
Hayır.
Biraz nasıl Hristiyansın sen? Ha? Nasıl Hristiyansın? Nasıl Hristiyan? Söylesene bana. Hem Allah'tan korkmuyorsun hem Hristiyansın. Allah sana lanet etsin Rabbim. Allah sana lanet etsin. Allah sana lanet etsin. Allah sana lanet etsin. Allah seni yaksın. Allah seni yaksın. Allah seni yaksın. Allah seni azaptan azaba soksun. Allah sana lanet etsin. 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 Lanet etsin. Mel'unin, mel'unin, mel'unin. Lanet Allah. Lanet Allah, lanet Allah, lanet Allah, lanet Allah, lanet Allah, lanet Allah, lanet Allah aleykum ya mel'unin, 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 mel'unin. Allah size lanet etsin. Nasıl çıkacaksın o bedenden? Söyle bakalım bana. Yanarak mı çıkmak istersin yoksa adam gibi gitmek mi istersin?
Ölürüm de çıkma.
Her de çıkma. Ne çıkarttım biliyor musun? Gerizekalı ben nelerini çıkarttım? Ellerimde çıkmamış. Birazdan yalvaracağım ama çıkmak için. Hadi. Hadi. Ölürmüş de çıkmam. Zaten öleceğim, büyük ihtimalle öleceğim Allah'ın izniyle. Benim için hava hoş. Nerenin cinisin sen bakayım?
Afrika.
Kim yaptı büyüyü?
Cemile.
Büyücü mü bu? Büyücü kim? Büyücü.
Cemile.
Ya, ya.
Cemile.
Neyle yaptı? Nasıl yaptı? Söyle bakalım, anlat.
Bizim dediğimizi yaptı.
Ne büyüsü yaptı da geldin?
Kara büyü.
Bırak şimdi tıraşı salak. Kara büyü kim biliyor burada?
O biliyor.
Nereden bilsin mal? Öyle şey mi olur? Kara büyü olsa bu kadın durabilir mi burada be? Bu kadın kara büyü olsa elli kere meftahtı yani.
Ha, karıyı koruyorlar.
Kim koruyormuş kadını?
Allah koruyor. Okuyor. Domuz yağı büyüsü.
E, domuz yağı büyüsü de bu kadın bu hale geldi değil mi?
Evet. Kan içirdiler.
Bak sen bana büyünün yerini söylüyorsun. Domuz yağı momuz yağı değil bu. Domuz yağıyla böyle olmaz hadi. Sen bana büyünün yerini söylüyorsun. Nerede bu büyü?
Mezarda.
Nerede?
Mezarda.
Hangi mezarda?
Oo, bir sürü mezarda.
elli tane yalan söylüyorsun dakikada var. Bahçede domuz yağı bilmem ne cart. Oğlum ben seni zaten bu büyünün yerini bulmadan da öldürürüm. Bana büyünün yerini söylüyorsun. Hangi mezarda? Beni kandırma hadi.
Gözleri kör olacak onun.
Senin gözünü ben kör edeyim mi? E, e, ister misin? Senin gözlerini kör etmemi ister misin? Hadi tekrar gel şu kadının ağzına konuş hadi.